Kızların hasta olduğu iş.
Havalara girme ya.
Seyro. Geçen gün simit aldım. Onu bile ucundan koparıp koparıp yedi fare gibi.
Aa! Ferit ne yapıyorsun ya?
Ben nereye sen oraya demedik mi?
Yürü git yallah.
Hadi sen yat. Belli oldu, geldiler sana yine.
Atlayamam ki. Atlayamam. Olmaz.
Karıcığım benim, bak ben buradayım, yanındayım. Abiye rezil oluyoruz burada.
Arabayla gidelim. Niye gitmiyoruz ki arabayla?
Kocaman kızsın be. Korkuyor musun yoksa? Ferit Korhan diyeyim ha.
Bilesin.
Hep mi öküzdün yoksa sonradan mı böyle oldun?
Ya.
Yallah.
Sen yüzme biliyor musun?
Çok komik.